Herkese selamlar, herkese iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Arkadaşlar bugün sizin için iki güzel soru seçtim. Bir tanesi ikinci dereceden denklemler sorusu, diğeri ise karmaşık sayılar sorusu. Karmaşık sayılardan çok zor bir soru seçmedim arkadaşlar ki karşımıza zaten çok zor sorular çıkmıyor. İkinci dereceden denklemlerden ise yine çok zor değil ama ince bir soru arkadaşlar. Çok hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Şimdi her zamanki gibi soruya başlamadan önce soruda kullanacağım kazanımları bir sizinle paylaşmak istiyorum. İlk olarak arkadaşlar ikinci dereceden denklemlerden kökler toplamı ve kökler çarpımından bahsedeceğim. Ax kare artı bx artı c eşittir 0 denklemin ikinci dereceden denklem denir. Bu denklemin köklerine x1 ve x2 dersek x1 artı x2 arkadaşlar eksi b bölü a'dır. X1 çarpı x2 de c bölü a'dır. Pratikten bulmadır tabi bunlar. Peki kökleri x1 ve x2 dedik. Bu kökleri getirip yerine yazdığımız zaman da arkadaşlar sonucun 0 geleceğini bilmemiz lazım. Yani buradaki x gördüğüm yere x1 yazarsam da sonuç 0 gelecek. Buradaki x gördüğüm yere x2 yazarsam da sonuç 0 gelecek. Şimdi bu kuralları bilmem bu soruyu çözmem için yeterli olacak. Hemen geçiyorum soruya. X kare eksi 3x eksi 5 eşittir 0 denkleminin kökleri a ve b'dir. Buna göre kök içerisinde a kare artı 3b eksi 10 ifadesi kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar bu denklemin kökler toplamına bir bakalım. A artı b eşittir eksi b bölü a'dan arkadaşlar 3 gelecektir. A çarpı b de c bölü a'dan eksi 5 gelecektir. Şimdi burada kökler çarpımını kullanmayacağım ama onu da arkadaşlar yazmış bulunduk. Burada şöyle yapmak istiyorum. Burada iki tane bilinmeyen var. Bakın bunu ben tek bilinmeyene düşürmek istiyorum. Yani şöyle yapalım. Burada arkadaşlar B'yi yalnız bırakmak istiyorum. A'yı karşıya atarsam B gördüğüm yere 3 eksi A yazacağım arkadaşlar. Getirip onu da burada yerine yazıyorum. Kök içerisinde A kare artı 3 çarpımında 3 eksi A eksi 10 gelmiş oldu. Tekrar düzenlemek istiyorum bunu. Kök içerisinde A kare artı 9 eksi 3A eksi 10 geldi. Bir daha düzenleyelim arkadaşlar. Kök içerisinde A kare eksi 3A eksi 1 gelmiş oldu. Şimdi A kare eksi 3A'yı nasıl bulacağım? A dediğim bu denklemin köküydü. Kökü getirip yerine yazarsam arkadaşlar A kare eksi 3A eksi 5 eşittir 0 gelir. Buradan da eksi 5'i karşıya atarsanız A kare eksi 3A eşittir 5 gelecektir. Onu da getirip şurada yerine yazarsam kök içerisinde 4 elde etmiş oldum. O da arkadaşlar 2'ye eşit olmuş oldu diyebiliriz. Güzel bir soruydu, faydalı bir soruydu arkadaşlar. Şimdi geçiyorum karmaşık sayılar sorusuna. Karmaşık sayılarda arkadaşlar i eşittir kök içerisinde eksi 1 olmak üzere z eksi 3 çarpı 1 artı i eşittir 5 artı i olduğuna göre z karmaşık sayısı aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Burada ilk yapacağınız şey z gördüğünüz yere a artı b yazmak olabilir. Z eşittir a artı bi yazmak olabilir daha doğrusu arkadaşlar, bir karmaşık sayı olduğu için. Ama bunu yapmaktansa ben şunu yapmayı tercih ediyorum. Zaten bana z karmaşık sayısını sorduğu için z'yi burada yalnız bırakmak istiyorum. Bunun için de 1 artı i'yi karşıya arkadaşlar bölü olarak atalım. Yani şöyle oldu. Z eksi 3 eşittir 5 artı i bölü 1 artı i oldu. Şimdi karmaşık sayılarda paydayı i'den nasıl kurtarırdık? Eşleniğiyle çarparak kurtarıyoruz. 1 artı i eşleniğiyle çarparsanız 1 eksi i elde etmiş olursunuz. Burayı normal çarpacağız. İşte 1 ile 5 çarptım 5 oldu. 1 ile i çarptım artı i oldu. Eksi i ile 5 çarptım eksi 5i oldu. Eksi ile i çarptım eksi i kare. İ kare de eksi 1'e eşittir. Yani arkadaşlar artı 1 gelmiş oldu. Bölü. 1 artı ile 1 eksi i'yi çarparsanız arkadaşlar son 4 yılda ÖSYM'nin sormuş olduğu karmaşık sayılarda bu kalıp karşımıza çıktı. Bunu artık ezbere bilin. 1 artı ile 1 eksi i'yi çarpınca direkt 2'ye eşit olmuş olur. Burayı bir daha düzenleyelim şimdi o zaman. 5 ile 1'i topladım. 6 geldi. İ'den 5i'yi çıkardım. Eksi 4i oldu. Bölü arkadaşlar 2 diyorum. Bunu da 2'ye bölersem 3 eksi 2 elde etmiş oldum. Nereden geldik? Z eksi 3'ten geldik. Z eksi 3 eşittir 3 eksi 2. 3'ü de karşıya atarsam z buradan 6 eksi 2 gelmiş olur diyebiliriz. Bir tanesi güzel ince bir soruydu. Diğeri ise arkadaşlar çıkabilirsi yüksek bir soruydu. Umarım bu iki soru sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.